Romantik ilişkilerde yaygın olarak kullanılan bir gizli manipülasyon tekniği olumlu pekiştirmedir. Partneriniz size iltifat ederek, ilgi göstererek, hediyeler vererek veya şefkatli davranarak istediği davranışa sizi teşvik edebilir. Bazen ilişkilerde güzel görünen davranışlar da gizli manipülasyon araçları olabilir. Mesela bir kadın partneri üzerinde istediği bir davranışı pekiştirmek için cazibesini kullanabilir. Erkekler de benzer şekilde kadın partnerlerinin belirli davranışlarını pekiştirmek için çekiciliklerini, güzel sözleri veya hediyeleri kullanabilirler. Daha sofistike manipülatörler ise partnerleri üzerinde kontrol sağlamak için aralıklı pozitif pekiştirme adı verilen bir yöntem kullanır. Bu yöntemde manipülatör önce partnerine yoğun olumlu pekiştirme sunar, sonra normal düzeyde ilgi ve takdir göstermeye başlar. Belli bir süre sonra tekrar yoğun olumlu pekiştirmeye döner. Bu süreçte partner özel muameleye alışır ve normal muameleye döndüğünde tekrar özel muamele alabilmek için manipülatörün isteklerini yerine getirmeye başlar.